And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber Eggwars oynuyoruz. Yanımda Azat var. Hoş geldin Azat.
Hoş bulduk abi.
İlk bölümüm arkadaşlar, Azat'ın da 4.
Evet.
bölümü. Azat da giriş yapacak. Giriş yap Azat.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azat. Bugün sizlerle Eggwars'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Furkan abi var. Furkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Bugün Eggwars'ın yeni bir serisi, yani yeni bir bölümüyle karşınızdayız. O geçenki kız yok. Yani 3. bölümdeki kız yok inşallah. Aynen yok. Altımı kazmıştı aynı, hatırlıyor musun Furkan abi?
Aynen aynen ya.
Ne kadar adi, şerefsiz bir kişiydi. Abi bence şurayı sen yağdır.
Ben ortaya yardırıyorum.
Bak kimse... Abi yardır çünkü kimse yok.
Sen bana blok getirsene.
Abi sen git, ben getiririm. Şuradan evet arkadaşlar, umarım da bu seriyi beğenmişsinizdir. Öyle umuyorum.
Evet. Sen bana blok getiriyor musun?
Abi ben şu anda 16 tane yaptım. Ben geliyorum. Abi bastır, kimse gitmiyor. Ama gitmeye çabalayan çok var. Git abi git.
Bitti bitti, at at.
Abi dur.
Devam et. Hızlı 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 alacağız alacağız. Herkes daha yarıya gelmiş. Ya blok yok mu sende?
Var abi.
Tamam, sen yolu tamamla.
Yaptım.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk yanıma gel. Oha.
Abi sen dur öyle, ben adam gelince söyleyeyim. Abi adam gelmiş. Abi adam gelmiş. Deri ceket. Deri zırh.
Neredesin? Neredesin?
Eve doğru gidiyorum.
Ben de eve doğru gidiyorum da ortadan sonra diamond alacağız. Ben hemen kendime bir set çekmem lazım.
8 altın var. Şu anda bir şey yapmakla uğraşıyorum.
Bana hemen bir yemek ve blok yapsana.
Abi şu an veremeyeceğim. Kusura bakma da.
Ya acil lazım. Şimdi adamlar bize gelirse görürsün.
Şunu
10 iron ya, 10 iron ya.
Diamond, bizim Diamond'la açıyoruz değil mi?
Ben ortaya gideceğim.
Abi sen git, arkandan geliyorum.
Bana blok lazım, blok.
Abi al.
Alıyorum.
Abi ortaya yağdır. Ben zırh falan giydim.
Koş. Ama sen o zırhı giymişsin. Sence adil mi? Neyse giy giy giy. Ortadan.
Adamlar kaçıyor benden.
Tamam.
Ama 3 kişiler, hepsi zırh. Abi öleceğim. Abi koşamıyorum. Şu altınları alayım da. Koşamıyorum abi.
Bir de benim peşimde, bir de benim peşimde, bir de benim peşimde.
Çok. Şuradan yemek alayım da.
Oha ya, oha, bu ne? Adamlar resmen dalga geçiyor ya.
Ne oldu abi? Niye?
Laga bak.
Deli olacağım ya.
Ben şu an çok abi. Ben ortaya yağdırıyorum.
Koş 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 koş. Ben de kılıç yapıp geleceğim. Mecburuz.
Adamlar kaçıyor.
Ya da sen şey yap. Ne yap biliyor musun? Diamond Cup gel, ben burada gelişeyim biraz.
Abi şurada bir adam var.
Diamond Cup gel, gözünü seveyim.
En üste çıkmış. Abi öldüremez bu beni. Abi bu hack. Abi adam bir hack. Bak deri şey işte. Neydi onun adı? Anladın sen o setliyim. Adam öldürüyor.
İki tane daha lazım. Ben ortaya gidiyorum aha şimdi.
Abi onu kes gel ya. O hack. Yani eminim %100 hack yani. Abi şunu kaplasaydık.
Koş kapla sen.
Abi dur şu anda ortadan şey alayım. Diamond.
Ya ben ortaya gidiyorum. Kılıç yaptım ben kendime.
Abi obsidyen. Obsidyen lazım. Onun içinde diamond.
Diamond.
Abi yukarıda diamond var.
Daha yeni mi gördün onu?
Dur alıyorum.
Ben ortaya çıktım.
Hayır.
Ben çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Şurayı kırmam lazım.
Aldım kaç, aldım kaç, aldım kaç, aldım kaç. Beyze koş, Beyze koş, Beyze koş. De Beyz.
Diamondları alıyorum.
Bizim base gördüm. Ben yolu kıracağım, çabuk gel. Çabuk.
Abi dur. Dur. 5 tane olsun.
Koş gel. Ya gelişmemiz lazım. Koş, bende 8 tane var.
8 mi? Adam yukarıda. Altımda. Michael Jackson geliyor.
Ya öl öl.
Kaçıyorum.
Koş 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 koş.
Abi Michael Jackson diye biri geliyor. Michael Jackson.
Koş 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 koş. Aynen kırdım yolu.
Sonra kır abi. Ben de bizim Diamond'ı açayım.
Aç sen. Bende de var aç.
Nerede? Nerede? Orada. Ben gördüm.
Bu bölümü bir kere oynamıştık ama videoyu almamıştık.
Aynen. Ben hatırlamıyorum burayı oynadım.
Ben hatırlıyorum. Beraber oynamıştık.
Oynadım mı?
Diamond 2 yapayım.
Abi şu gold'u da 2 yapsak iyi olur.
Gold kaç tane lazım?
15 diamond.
Diamond mı? Diamond bende yok şu an.
3, 14, 5.
Ben obsidian kaplıyorum.
Bir tane. Tamam abi diamond lazım onun için de gel vereyim 3 tane.
Bende diamond var.
Kaç tane?
Ya diamond demişim. Obsidian şeyle kaplanıyor canım benim.
Ne?
Gold.
Yemin et.
Vallahi.
Ya bilmiyordum ya. Abi ben şu adama yağdıracağım.
Hayır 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 hayır. Ya ilk bir gelişelim hele, bir dakika sabredersen gelişelim. Ondan sonra gideriz hep beraber.
Ama o zamana kadar onlar da gelişir ama. Şu an
Gelişsin. Gelişsin bizim için daha avantajlı. Sen bir setini al, çeksene, al şunu.
bir dakika abi.
Sen bir setlen.
Setleneceğim de biraz daha lazım. Bir tane var mı?
Setini çek.
Diamond.
Bende bir tane yok. Ben obsidian kapladığım için bana şey lazım. Demirleri aman altınları sakın alma.
Birkaç tane daha lazım. Şunları da giyelim arkadaşlar.
Altın.
Sizce ne diyorsunuz? Yorumlara da yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, neyi çekmemizi istiyorsanız yoruma yazın. Ona göre biz çekeriz.
Evet arkadaşlar, bir de abi sen bunu bilmiyordun herhalde. Ben Happy Wheels, yani Happy Wheels serisine başlıyorum. Umarım güzel olur. Arkadaşlar bir de benim programım sıkıntı çıkartıyordu. Ben onu hallettim. Artık hiçbir sıkıntı çıkartmayacak. Ve bir saatlik videolar da gelebilir.
Evet arkadaşlar, bende de rehber videoları var.
Onu da
İzlemek isterseniz.
benim kanalımı yani açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Aynen benim kanalımın açıklama kısmında da Azat'ın kanalının linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ediyorum Azat'ın kanalını. Güzel şeyler var. Uygulama, oyunlar.
Ben de Furkan abinin kanalını tavsiye ediyorum. Çok öğretici şeyler var. Yani bilgi şeyleri. Öyle diyeyim.
Şu Diamond'la şunu 2 3 yapsana altını.
Abi bende hiç yok. Setlendim ya. Biraz şey lazım. Diamond lazım bana.
Koş bana bir de set yap. Kimse gelmiyor şu an.
Abi şunu 15 diamond. Şey ne kadar?
Şu an full obsidian kapladım.
12 diamond. Tamam. Abi şu anda şöyle süper setlendim. Abi bir arkada mı şey obsidian? Ha tamam.
Aynen. Orayı bir neyse tamam, ben de bir setleneyim hemen.
Abi bana şu anda acil blok lazım. Bir sürü.
Ne yapacaksın ki?
Varsa yoksa bir dakika.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Şimdi göreceksin.
Adama gidiyorum deme sakın.
Abi bir kere izin ver de.
Hayır hayır, şimdi gitmeyelim bak. Hemen gidersen çok kötü olacak. Yemin ederim.
Abi bunlar arkada hiçbir şey yapmamış. Ve şu anda arkayla ilgilenmiyorlar.
Ya bak. Ne olur biliyor musun? Sen adamı ezmeye gidersin, adam bizi ezmeye gelir. O şekilde bir yenilirsek kötü olur.
Abi adam güçsüz.
Gel yanıma o zaman, gel yanıma, al şu blokları git. Hadi bakayım.
Ben de var, aldım aldım.
Tamam, ben de şeyi kapatacağım. Mecburum.
Abi sen de benimle gel. Çünkü adam çok güçsüz. Herhalde bir kişi, aynen abi bir kişi biz alırız.
Tamam sen de al. Ben de geleceğim.
Sen geliyor musun? Abi acil gel ya.
Geldim.
Abi okla yayalayım dur. Benim taktiğim belli.
Adam kaçıyor beyler. Sıkıntı yok.
Aynen abi, oradan bir yayla vursam bir yay yok. Var ya onun her yerini çürütürüm ben.
Bir egini patlatayım. Oha oha oha, öldüm. Öldüm, adam bize gelebilir. Adam bize gelebilir bak, çok dikkat. Adam bize gelebilir. Lan.
Gelmiyor abi, korkudan gelmiyor. Sıkıntı yok.
Yolu kırar. Tam tersi yolu kırar.
Abi dur, hiç şey yapma. Bizim yolu kırma. Okla yayalım. O yukarı çık lan, onu alacağım ben.
Adam şu an ne yapmaya çalışıyorsa bir şeyler yapıyor. Anlamadım.
Herhalde kaçma plan yapıyor.
Ben de setleneceğim.
Kaçma plan.
Bana acil set lazım.
Abi sen oradan al. Ben şu anda... Adam geliyor.
Koş.
Öldürdüm be.
Helal, koş koş koş, adamın base'ine koş. Ben geldim, arkandayım.
Abi sen Egi patlat, ben adamı alayım.
Tamam, sen durmadan adam al, ben geldim.
Abi dur. Adamı bulamıyorum. Abi ben Ege alayım mı? Ege yok ki bunun.
Şerefsiz ölmüş gitmiş. Bizimle dalga geçiyordu resmen.
Ama iyi ki de öldürdük ya.
Aynen.
Belki de o.
Bunun o
Buranın değildir o. O adam buranın değil, ben sana söyleyeyim.
buranın.
Hayır buranın değil abi.
Gel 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 yanıma gel, gel yolu kırıyorum gel.
Az önce de böyleydi. Dur abi ben şuraya gidiyorum. Şu adamdan alacağım.
Tamam, ben de bir setleneyim ya. Setlenmem lazım. Acele setlenmem lazım. Hem de çok.
Aynen abi, o adam var ya, onun yeri değil.
Tamam, ben set çekiyorum kendime.
Şu anda çok tehlikeli hareketler yapıyorum.
Set yap. Ya bak sakın ha, bak sonra ölürüz falan. Kötü olur.
Yok.
Hadi alsana şunu ya.
Ama bunun da egi yok herhalde. Ben görmüyorum şu. Arka taraftaydı.
Tamam, sıkıntı yok. Ben bir kılıcımı da alacağım. Ya da ben ok alayım, gel. Beyze gelmeyi düşünüyor musun?
Bunun iki tarafı da şey.
Oha, ben obsidyenle kaplayacağım, mecburuz.
Abi ben bir ortaya gidiyorum.
Tamam, ortadan geri gelirsin sen.
Burası bizim yer mi?
Neresi?
Bizim yer orası. Abi adam geliyor. Ananın ya, düştüm geri geri giderken. Neyse sıkıntı yok.
Heyecana kapıldın.
Aynen abi, adam geliyordu üstüme doğru, kazıyım dedim. Neyse ya, sıkıntı yok. Abi adam falan gelir. Abi ben sadece yaycılık yapsam bir de kazı.
Fark etmez, yap.
Biliyorsun zaten ben yaylı okla daha iyiyim. Şöyle bakalım.
Aynen aynen aynen.
Bir de
Yalnız bu çok uzun sürecek sanırsam. Bana acil
abi 3 tane diamond varsa alabilir miyim? 3.
Diamond 5 tane var, atayım hepsini al.
Abi bir de altın varsa ya yapacağım da. Ha işte ok.
Tamam güzel.
Ben kendime bir yemek yapacağım.
Abi adam geliyor mu diye bakarsan da iyi olacak da.
Ben arka yolu kırıyorum, haberin olsun.
Kırmasaydın iyiydi neyse.
Ben bir ortaya gideyim mi? Oha ya. Adam setli gelmiş öldürmüş ya. Öldüm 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 öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Abi ok atıyorum ona. Abi öldüreceğiz onu.
Öldüremeyiz ki.
Öldürürüz. Ok atıyorum ona. Oku üstüne boşaltıyorum, ölmüyor.
Öldük. Öldün mü?
Öl, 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 öl.
Öldün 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 öldün.
Abi ok bitti, yoksa ölüyordu ya.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bye.